Yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Mükellef kimdir? İslam dini mükellef olan insanlardan bazı şeyleri yapmalarını, bazı şeyleri yapmamalarını istemiş. Bazı şeyleri de yapıp yapmamakta onları serbest bırakmış. Böylece dinin emrettiği şeyleri yapmak ve yasaklandığı şeylerden sakınmakla yükümlü olan ergenlik çağına gelmiş akıllı insana mükellef denir. İslam dini akla hitap eder. Bu
Biraz sesli oku.
Sebeple aklı olmayan deliler ile ergenlik çağına gelmemiş çocuklar mükellef sayılmazlar. Görülüyor ki bir insanın dini hükümlerle yükümlü olabilmesi için kendisinde iki şartın bulunması gerekir. Akıl insanda mevcut olan bir kuvvettir. İnsan onunla bilgi sahibi olur. İyi ile kötüyü birbirinden ayırır ve eşyanın hakikatini onunla anlar. Akıl sahibi olan kimseye akil denir. Mükellef olan insanların dünyada yaptığı işler 8 çeşittir.
Kızım, in aşağıya.
Bunlara
Efra ben koltuk tepelerini.
Tamam bağlatma şimdi. Tamam bağlatma.
anlamında ef'al-i mükellef denir. Bu 8 fiil farz, vacip, sünnet, müstahap, mübah, haram, mekruh ve müsittir.
Müstahap mı? Bitti mi?
Bitti.
Getir bakayım bir. Ver bakayım bana neymiş bu? Tamam otur karşıya. Mükellef kimdir diyor. Mükellefe şey yapıyor, tamam mı? Bir ayette de ne diyor? Yiyin için fakat israf etmeyin diyor. Hani biz yiyor içiyoruz ya. Hani çöpe atmayın diyor. Tamam, israf etmeyin diyor. Çöpe atmak israf etmektir.
Anladım, anladım, biliyorum.
Yiyebileceğiniz kadar alın diyor her şey.
Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Bunu hani Allah diyor çöp atanları, israf edenleri sevmez. Hani ekmeğe çöp atıyorlar ya. Onları diyor sevmez diyor. Mükellef kimdir diyor. İslam dini mükellef olan insanlardan bazı şeyleri yapmalarını, bazı şeyleri yapmamalarını istemiş.
Çöpleri çöpe atarız.
Allah bizden bazı şeyleri yapmamızı, bazı şeyleri de yapmamamızı istiyor, biliyor musun?
Evet.
Diyor ki bunları bunları yapın, bunlar sizin için iyidir diyor. Bunları bunları da yapmayın diyor. Bunlar sizin için diyor kötüdür diyor.
Oku.
Yani çocuklar diyor mükellef sayılmazlar diyor. Hani sorumlu sayılmazlar diyor. Hani siz 9-10 yaşına kadar gelene kadar mükellef sorumlu sayılmazsınız diyor.
Çöpe atılır.
Evet. Akıl sahibi olan kimseye ne demiş? Akil denilmiş. Mükellef olan insanların dünyada yaptığı işler 8 çeşittir. Bunlar mükellefin eylemleri anlamında efal mükellefin denir.
Kitabı da okudum.
Bu 8 fiil farz, vacip, sünnet, müstehap, mübah, haram, mekruh ve müfsittir. Bu kadardır. Bugünkü dersimiz bu kadar.
Şey getirmedim.